Eğer pil tükenme sorunu yaşıyorsan, çözüm 5 dakikadan kısa sürede gözünün önünde. Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlığınız yerindedir. Bugün sizlerle çok önemli ve yepyeni bir video paylaşacağım. Eğer pil tükenme sorunu yaşıyorsanız, çözüm 5 dakikadan kısa sürede gözünüzün önünde. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ama izlemeye başlamadan önce, lütfen kanala abone olun, beğeni bırakın ve paylaşın ki video daha fazla kişiye ulaşsın. Teşekkür ederim. Şimdi videoya geçelim. Akıllı telefonlar günlük hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Onları iletişim, eğlence, navigasyon, iş ve alışveriş için kullanıyoruz. Ancak neredeyse her akıllı telefon kullanıcısının karşılaştığı en yaygın sorunlardan biri, bataryanın hızla tükenmesi. Özellikle telefonunuza en çok ihtiyaç duyduğunuz anda pil yüzdesinin hızla düştüğünü görmekten daha sinir bozucu bir şey yoktur. İyi haber şu ki, karmaşık çözümlere ya da saatlerce uğraşmanıza gerek yok. Aslında, pil tükenme sorunlarının çoğu, problemi doğru tespit ettiğinizde 5 dakikadan kısa sürede çözülebilir. Şimdi gelin, pilin neden hızlı tükendiğine ve bunu nasıl hızlıca çözebileceğinize bakalım. Pil neden hızla tükenir? Çözümlere geçmeden önce, bataryanızın neden bu kadar çabuk tükendiğini anlamak önemlidir. En yaygın nedenler şunlardır. Arka planda çalışan uygulamalar. Uygulamaları kapatsanız bile bazıları sessizce çalışmaya devam eder. Yüksek ekran parlaklığı, ekran, cihazdaki en büyük enerji tüketicisidir. Zayıf ağ sinyali, telefonu ararken daha fazla enerji harcar. Konum servisleri ve GPS, sürekli konum takibi pilinizi hızla tüketir. Eski yazılım, güncellenmemiş yazılımlar enerji yönetimi açısından verimsiz olabilir. Push bildirimler ve otomatik senkronizasyon, e-posta, sosyal medya ve mesajlaşma uygulamaları arka planda sürekli güncellenir. Bu nedenleri bilmek, problemi daha kolay çözmenizi sağlar. 5 dakikadan kısa sürede yapabileceğiniz hızlı çözümler. Şimdi, hızlı ve etkili çözümlere bakalım. Her biri sadece birkaç dakikanızı alır ama pil performansınızı ciddi şekilde artırabilir. Birinci, gereksiz arka plan uygulamalarını kapatın. Birçok kullanıcı, bir uygulamayı yukarı kaydırarak kapatmanın yeterli olduğunu düşünür ama bazı uygulamalar arka planda çalışmaya devam eder. Ayarlar büyüktür işareti pil büyüktür işareti pil kullanımı, Android veya ayarlar büyüktür işareti pil büyüktür işareti pil sağlığı ve kullanımı, iPhone bölümüne gidin. En çok enerji tüketen uygulamaları tespit edin. Bu uygulamaları durdurun veya arka planda çalışmalarını sınırlayın. Bu işlem, pil ömrünüzü ciddi şekilde uzatabilir. İkinci ekran parlaklığını azaltın veya otomatik parlaklığı açın. Ekran, cihazınızın en çok enerji harcayan parçasıdır. Parlaklık yüksekse, piliniz doğal olarak daha hızlı tükenir. Parlaklığı el ile konforlu bir seviyeye düşürün ya da otomatik parlaklık seçeneğini açarak ortam ışığına göre ayarlanmasını sağlayın. 10 saniyeden kısa sürede yapılabilir ama saatlerce ekstra kullanım sağlayabilir. Üçüncü konum servislerini gerekmediğinde kapatın. GPS, sürekli olarak video ve uygulamalarla iletişim kurduğu için gizli bir pil düşmanıdır. Ayarlar büyüktür işareti konum bölümüne giderek ihtiyaç olmadığında kapatın. Alternatif olarak, yalnızca gerekli uygulamalara, örneğin haritalar, konum izni verin. Bu değişiklik bir dakikanızı almaz ama pil tüketimini ciddi şekilde azaltır. Dördüncü pil tasarrufu modunu açın. Neredeyse tüm modern telefonlarda pil tasarrufu veya düşük güç modu bulunur. Bu mod, arka plan işlemlerini kısıtlar, uygulamaların yenilenmesini sınırlar, performansı hafifçe düşürerek enerji tasarrufu sağlar. Android, ayarlar büyüktür işareti pil büyüktür işareti pil tasarrufu, iPhone, ayarlar büyüktür işareti pil büyüktür işareti düşük güç modu. Tek bir dokunuşla telefon daha verimli hale gelir. 5. Kullanmadığınızda Wi-Fi, Bluetooth ve mobil veriyi kapatın. Wi-Fi, Bluetooth ve mobil veri gereksiz yere açıksa piliniz hızla tükenir. Bluetooth arka planda sürekli cihaz arar. Mobil veri sinyal gücünü sürekli kontrol eder. Wi-Fi sürekli ağ arar. Kullanmadığınızda bunları kapatmak sadece birkaç saniye sürer ama etkisi büyüktür. 6. Yazılım güncellemelerini kontrol edin. Birçok pil sorunu, yazılım güncellemeleriyle çözülebilecek hatalardan kaynaklanır. Android, ayarlar büyüktür işareti yazılım güncellemesi, iPhone, ayarlar büyüktür işareti genel büyüktür işareti yazılım güncelleme. Kontrol etmek bir dakikadan az sürer ama cihazın genel performansını artırabilir. 7. Telefonu yeniden başlatın. Bazen en basit çözüm en etkili olandır. Telefonu yeniden başlatmak, geçici dosyaları temizler, arka plan süreçlerini sıfırlar, belleği boşaltır. Uzun süredir telefonunuzu yeniden başlatmadıysanız, bunu deneyin. Pil ömründe iyileşme görebilirsiniz. Uzun vadeli pil sağlığı için öneriler. Hızlı çözümlerin dışında, bataryanızın sağlığını uzun süre korumak için şunlara dikkat edin. Aşırı sıcak ve soğuktan kaçının, sıcaklık değişimleri pile zarar verir.
Orijinal şarj aletleri kullanın. Ucuz ve sahte şarj cihazları bataryaya zarar verebilir. Bataryayı tamamen boşaltmamaya çalışın. Kısa çizgi %20 altına düşmeden şarj edin. Akıllı şarj yapın. Kısa çizgi %80 ile 90 arasında şarjı sonlandırmak, uzun vadeli sağlık için idealdir. Sonuç: akıllı telefonunuzun pili çok çabuk tükeniyorsa, endişelenmeyin. Çözüm genellikle hemen gözünüzün önündedir ve 5 dakikadan kısa sürede uygulanabilir. Arka plan uygulamalarını kapatmak, ekran parlaklığını düşürmek, konumu kapatmak ve pil tasarruf modunu açmak gibi basit adımlarla pil performansınızı hemen artırabilirsiniz. Bu hızlı adımlar, sadece günlük kullanım süresini uzatmakla kalmaz, uzun vadede batarya sağlığını da korur. Unutmayın, küçük değişiklikler büyük fark yaratır. Bir dahaki sefere telefonunuzun pili çok hızlı tükeniyorsa, ne yapmanız gerektiğini biliyor olacaksınız ve bunu yapmanız sadece birkaç dakikanızı alacak. Videonun sonunda umarım beğenmişsinizdir.